Söyleyeceğim kelime bulamıyorum.
Mutluyuz.
Çok mutluyum. Size de çok teşekkür ederim. Güreşçilerime de başarılar diliyorum. Çok güzel mücadeleler yapıyorlar. Arkadaşlarımız sağ olsunlar geldiler. Hepsi buradalar. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Tabii arkanızda önemli bir aileniz var. İsterseniz Sayın Oflas ailesine de arkanızda duran şöyle hanımefendi çocuklarınıza bir selam yollayın Teknomele TV'den.
Başta bir de Zeki Eren abime de çok teşekkür ederim. Katkıları da çok büyük. Bunun da biliyorsunuz. Sağ olsun.
Evet.
Çocuklarım zaten her konuda yardımcılar. Sağ olun.
Peki tekrar tebrik ediyoruz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun Sayın Oflas.
Allah razı olsun. Size de çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Evet değerli izleyenler, hemen kupamızı tekrar şöyle bir gösterelim. Önümüzdeki bu tabii gördüğünüz gibi Halil İbrahim sofrasından güzel bir esinti. Sayın Ahmet Oflas'ın, Sayın Birol Kaya belediye başkanımızın bize göndermiş olduğu. Tabii anlatım kabininde bunu hayata geçiremiyoruz ama o güzel görüntüyü sizlere getirelim. İştahınız bize kabartalım. Bir yanda atasporu güreşi görün. Bir yanda da biz bize de Sevgi Hanım öyle Feridun hemen güldü. Mutfağa sizi taşımış olalım. Biz bize programın başarılı Ünsal ve Sevgi Hanım'ına da selamları yollayalım. Evet biraz sonra
Meyve gelmedi mi?
evet hemen oradan evet Emine Hanım tabii çok arkadaşlarımız. Emineciğime ben buradan selamlarımı yolluyorum. Reşide güldü mutlaka ana merkezde. Muhammed Özen de zannediyorum öyle. Er Meydanı'ndayız. Biraz sonra kurucu Ağa Zeki Eren'i buraya bekliyoruz. Eski belediye başkanı, çok emekleri var. Ama daha önce bakalım Elif Çelik bize bir Çerkezköy güreş ağası. Çerkezköy'ün de önemli güreşleri var. Röportajı getirsin. Evet değerli izleyenler. Bugün çok anlamlı bir gün. Gerçekten Malkara'nın çok anlamlı bir günü. Halkta büyük bir coşku var. İşte yarı finaller yavaş yavaş diğer boylarda, alt boylarda ortaya çıktı. Halkın, tribünlerin coşkusu mükemmel. İkramlar mükemmel. Protokol gerçekten öyle. Evet şöyle kurallara bir dönelim bakalım. Baş pehlivanların kuralları.
Yanımızda Çerkezköy Güreş Ağası Sayın Mesut İşlek var ve hemen bu güzel güreşlerin bir değerlendirmesini alalım.
Evet. Kurallardayız.
Tabii 25 seneden beri Malkara güreşlerine geliyoruz. O seneden beri aynı güzellikler üstüne kat kat katlanarak ve sizin de canlı yayınlayarak seyrettiğimiz güreşlerden memnunuz. Güreşçilere ve güreş ağamıza, belediye başkanımıza teşekkür ederiz buraya bizi davet ettiği için.
Peki Çerkez güreşlerinin tarihini alabilir miyim? Hazırlıklar tamam mı?
Allah kısmet ederse 20. sene olan 7 Ekim gibi düşünüyoruz. Herhangi bir problem olmazsa.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Evet, söz yine Sayın Mehmet Çelik'te.
Evet sevgili yönetmenim Muhammed Özen ikaz ediyor ama tabii biz hem çıplak gözle er meydanındayız. Kurallar çekiliyor. Kurallara geleceğiz. Tribünlerden güzel portreler var. Değerli güreş severler, ağabeylerimiz var. Onlar ekranlarınıza geliyor şu an. Tabii bir Mesut İşlek röportajıydı. Çerkezköy güreşlerinin tarihini ifade etti. Sevgili Elif Çelik de çok güzel röportajlarına devam ediyor. Biz yine Zeki Eren'i bekliyoruz. Anlatım kabinine sevgili Zeki Eren, biraz sonra Zeki Eren başkanımız burada olacak. Evet, güzel portreler var şu an ekranlarınızda. Heyecan var, şaşkınlık var, merak var. Tıpkı bu yüz ifadesinde olduğu gibi. Bir künde hazırlığı var.
Evet, başaltı pehlivanımız, evet, çok güzel bir künde denemesinde ama
Evet.
Rakibi şu anda o da paçayı tutmuş. Orada topuk kesme azminde olacak. Şu anda ekranlardan gitti.
Onurumuz, gururumuz. Baş pehlivan kolay yetişmiyor. Evet hocam, devam et.
Evet. Şu anda rakibinin paçasını tutmuş. Öbürü dış kazık ve ayağın bileğinden tekrar kunteye geçti. Orada bir mücadele sürecindeler.
Evet, tabii şu an Şükrü Çölgeçen geliyor ekranlarınıza. Çok değerli belediye başkanlarımızdan Büyük Mandıra Belediye Başkanı Sayın Şükrü Çölgeçen. Tabii biz ekranları başında İskender Duriç, Şükrü Çölgeçen deyince Büyük Mandıra, karizmatik ağa İskender Duriç'ten bahsetmezsek vefasızlık yapmış oluruz. İskender Duriç'e, Kaptanı Derya çalışanlarına selamlar yolluyoruz. Evet, yanımızda şu an bir değer var. Malkara'nın temel taşlarından, yapı taşlarından Zeki Eren var. Sayın Eren, hoş geldiniz anlatım kabinimize. Çok büyük emekleriniz var.
Hoş bulduk.
Malkara Fehmi Özkan güreşlerinize. Peki neler söyleyeceksiniz?
Evet, bugün gerçekten
Şöyle ekrana bakarak, evet.
şahsım adına çok mutluyum. Duygu yüklüyüm. 22 sene önce belediye başkanı seçildiğimde bu yeri düzenleyip Fehmi Özkan'ın rahmetlinin de sağlığında onun adını vererek bu güreşleri başlatmak bana nasip kısmet oldu.
Arıcı. Türk yağlı güreşinin örümcek adam lakaplı pehlivanı aslı nesli Samsun. Ladikli Antalya Belek Belediye Başkanımız Yusuf Mece'in pehlivanı Serhat Gökmen.
Rahmetli kendisi de sağdı. Bizim yaptığımız bu jeste çok mutlu oldu. Çok memnun oldu. Kısa bir süre sonra da aniden aramızdan ayrıldı.
Türk yağlı güreşinin Koca Yusuf'u Tarık Kırkpınar'da iki kez final yaptı.
Kendisini rahmetle anıyorum.
Bir kez de üçüncü oldu.
Malkara'mızın yetiştirdiği Türk güreşine ve Malkara'ya hizmet eden çok ayrı bir değerdi.
Avukat Levent Erdoğan Güreş Kulübü'nde güreş yapıyor. Kağıthane Güreş Ağamız Sayın Yusuf Yoldaş'ın pehlivanı, Türk yağlı güreşinin Koca Yusuf'u Ekrem Yavuz.
Ruhu şad olsun. Yanında eski baş pehlivanlardan Osman Şener abim de var. Kendisinin anılarını Fehmi Özkan'la kendisinden de çok dinledik.
Tarih Kırkpınar'da 2011-2012 yıllarında baş pehlivan birincisi oldu.
Şimdi Mehmet Bey sağ olsun, görüyorsunuz.
Atadan babadan pehlivan. 1988 Tarih Kırkpınar baş pehlivanı merhum Recep Gürbüz'ün mahdumu Antalya Belediye Başkanı Sayın Yusuf Mece'yi Ali Gürbüz.
Belediye başkanımız elinden geldiği kadar her şeyi yapmaya çalıştı. Hiçbir fedakarlıktan kaçınmadı. İşte Kırkpınar'ın 15 tane baş pehlivanı buraya getirdi.
Avukat Levent Erdoğan Güreş Kulübü'nde güreş yapıyor.
Malkara'mızın 73 köyünden gelen güreş severler şu ana kadar zevkle bu güreşleri seyrettiler.
Orada iddialı güreşler yapıyor. Son zamanlarda Karamürsel Belediye Başkanı da İsmail Yıldırım'ın pehlivanı Arif Akın Karamürsel.
Kendilerine teşekkür ediyorum. Adam gibi adam Ahmet Oflaz ağam benim kardeşim.
Türk yağlı güreşinin yıldızlarından iddialı pehlivan.
Elinden geldiği kadar ağalığı en iyi şekilde yapmaya çalıştı.
Her yerde kıran kırana mücadeleler yapıyor.
Ağalığı bir defa daha kazandı. İnşallah seneye de devam edecek.
Antalya Belek Belediye Başkanımız Yusuf Mece'in pehlivanı.
Evet.
Belediye başkanları, ağaların destekleri olmadan bu güreşler olmuyor.
2006 yılı Tarih Kırkpınar Baş Pehlivanı Osman Ayır.
Yani gönül ister ki bu yağlı güreş bizim kültürümüz, değerimiz, geleneklerimiz, göreneklerimiz.
Değerli konuklar, değerli güreşseverler, işte belediye başkanımız Birol Kaya.
Bunları ebediyen yaşatmak lazım.
Gördüğünüz gibi Türkiye'nin en ünlü baş pehlivanlarını Malkara Fehmi Özkan Er Meydanı'nda kol bağlattılar.
Bugünkü kuşaklar bunları bundan sonra gelecek kuşaklara aktarmak lazım.
Ve ilk önce alkışlar Sayın Belediye Başkanımız Birol Kaya için alkışlıyoruz.
Siz de her gittiğimiz güreşte, her gittiğimiz meydanda sizler de oradasınız.
Sayın Başkanım, seni görmeyen gözler utansın.
Bütün Türkiye'deki güreş severlere bunları izlettiriyorsunuz. Ayrıca Tek Rumeli Televizyonu'na sizlerin şahsınızda çok teşekkür ediyorum.
Seni duymayan kulaklar utansın. Seni yazmayan kalemler utansın.
Ufak tefek belki aksaklıklar olmuştur.
Seni göstermeyen ekran utansın.
Her sene bir tecrübe çıkararak seneye daha iyi yapmak ümidiyle inşallah diyorum.
Seni konuşmayan diller utansın. Seni alkışlamayan eller utansın.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Tabii Zeki Eren gerçekten çok önemli bir değer.
Malkara'ya hizmetine devam et.
Malkara'nın önemli bir değeri.
Tarih seni ömür boyu yazsın.
Uyumlu bir değer. Ayrıştıran değil, kaynaştıran, birleştiren bir değer.
Cenab-ı Hak hiç kimseye vermesin illeti. Var olsun dünya yüzünde kahraman Türk milleti.
Biz Eren ailesi başta olmak üzere Zeki Eren'e teşekkür ediyoruz. Evet, söz Şükrü Kayabaş'ta. Şöyle
Bazı üzüm sirkelerinin dibine çökmüştür tortusu.
bir anons etsin ikinci turda baş pehlivanlarımızı da bir görelim.
Var olsun dünya yüzünde kahraman Türk ordusu.
Sonra gelen maillerden okuyalım değerli izleyenler.
Oku, okumaktan zarar gelmez. Kitap oku, gazete oku, mecmua oku ama lanet okuma. Ev al, araba al, ne alırsan al, sakın ah alma. Oyna, çifte telli oyna, horon oyna, zeybek oyna. Sakın ekmekle, namusla oynama.
Değerli Malkaralılar, değerli güreşseverler, fazla vaktinizi almayacağım çünkü pehlivanlarımız 8 kişi. Şu anda da saat 5'e doğru geliyor. Biraz sonra kupa ve madalya merasimi yapacağız. Ben diyorum ki Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah, çeyrek finale giden baş pehlivanlara alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin. Evet, dereceye giren pehlivanlar kürsünün yanına gelsinler.
Evet, bir yanda dereceye giren boy pehlivanları madalyalarını alacaklar ama şu anda gördüğünüz gibi çok önemli baş pehlivanlarımız peşrevlerini yapıyorlar.
Dereceye giren pehlivanlar kürsünün yanına gelsinler.
Hemen ekranlarınızda Güngör Ekin, Gökhan Arıcı, Ahmet Kavakçı'yı gördük. Evet, Güngör Ekin gerçekten Karamürsel'in baş pehlivanlar için bir vücutta bir özetle ifade etmemiz gerekirse hepsi birbirinin kadar değerli, centilmen, beyefendi baş pehlivanlar. Evet, ekrana geldikçe ben isimlerini zikredeceğim ama 14 Ekim'de Tokat Erbaa'da, evet, saha içi Elif Çelik'in röportajları varmış. Hemen ikaz geldi. Bakalım Kağıthane güreş ağası Yusuf Yoldaş neler söyleyecek, söz Elif Çelik'te.
Dereceye giren pehlivanlar oraya gelsinler. Biraz sonra banyonuzu yaparsınız. Orada oturun, çıkın. Çıkın.
Yanımızda Kağıthane Güreş Ağamız Sayın Yusuf Yoldaş var ve hemen bu güzel güreşlerin bir değerlendirmesini alalım.
Evet, öncelikle Mehmet Bey selam olsun. Tek Rumeli TV'ye de sizin nezdinizde selamlar iletiyoruz. Gerçekten güreşlere vermiş olduğunuz değere ve yayınlardan dolayı şahsım ve tüm güreş camiası adına teşekkür ediyoruz. Gerçekten basınsız ve medyasız hayat susuz bir hayata benzer. Su nasıl gerekliyse medya da gerekli. Ben teşekkürlerle başlamak istiyorum. Şahsınızda ve Mehmet Bey'e teşekkür ediyorum tekrar. Tek Rumeli'ye. Buraya da malum biz güreş mevsimi artık sonuna doğru yaklaşıyor. Bugün buradayız Malkara'da. Gerçekten belediye başkanı ve Sayın Ahmet Bey güreş ağası bizlere burada olağanüstü bir hizmet veriyorlar. Gerçekten iyi güreşçiler burada. Güzel, muhteşem bir ortam, serin bir hava. Her şey var. İnşallah güzel güzel bir ortamdan sonra güzel güreşleri de seyredeceğiz. Önümüzdeki günlerde de inşallah yine güreşler devam ediyor. Yakında 14 Ekim'de de Erbaa'dayız. Rahmetli Hüseyin Şahin'in anısına yapılan, gerçekten biz kendisini tanıyamadık ama kardeşi Osman Bey'i tanıdık. İnşallah oradaki güreşler de iyi olacak. Erbaa'nın bizde ayrı bir yeri var.
Böyle güreş neredeyse orada devam ediyoruz. Federasyon olarak da Sayın Hamza Bey adaylığını açıkladı. Kendisi inşallah güreşte bir yenilik yapacağını düşünüyorum. Gerçekten yağlı güreş olarak bizim değişik bir atmosfere ihtiyacımız var. Bunu da oluşacak olan yeni yönetimde, tabii diğer aday arkadaşlara da başarılar diliyorum. Hamza'yı bir adım önde görüyorum çünkü Hamza gerçekten dünyada olağanüstü bir güreşçiydi. Tabii başkan olduktan sonra da buraya ne verebilir, ne yapabilir hep beraber destek verip güreşi bir yere getirmek zorundayız artık. Güreş Türkiye Cumhuriyeti'nin destekli, korumalı bir spor dalı olması gerekiyor. Önümüzdeki eğitim yıllarından sonra güreşlerin daha iyi olacağını inşallah sizler ve bizler hep beraber bu güzel ortamı oluşturup nice güzel günler diliyorum. Yarınlar bizim, iyi günler bizim. Durmak yok, yola devam diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ve söz tekrardan Sayın Mehmet Çelik'te.
Sayın Serkan Şen. Evet, Sayın Kemal Erol. Sayın Kemal Erol. Sayın Serkan Şen Sinanlı, Nadir Erol Çatalca, Yusuf Yaldaş Kağıthane.